Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın rivayetlerine ek olarak şu rivayetler de yer alıyor. 561. rivayetimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ala kulli muslimin sadaka qile fe illem yecid sadakaten kâle ya'temilu biyedeyhi feyenfa'u nefsehu ve yetesaddak. Qile fe in lem yastati' kâle yu'inu zel hacetil melhuf. Qile fe in lem yastati' kâle ye'muru bil ma'ruf ve ev bil hayr. Qile fe in lem yastati' zâlike kâle yekuffu ani'ş şerri fe inneha lehu sadaka. Efendimiz aleyhissalatü vesselam her Müslümanın sadaka vermesi gerekir dedi. Şayet sadaka bulamasa denildi. Efendimiz aleyhisselam kendi eliyle kendisi için çalışır. Hem kendisine faydası dokunur hem sadaka verir dedi. Buna güç yetiremezse denildi. Yardıma ihtiyacı olan, sıkıntıya ve haksızlığa uğramış birine yardımcı olur dedi. Buna da gücü yetiremezse, buna da güç yetiremezse denildi. O da iyiliği veya hayrı emreder dedi. Buna da güç yetiremezse denildi. O da şerden kendisini alıkoyar. İşte bu onun için bir sadakadır dedi. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve cel yebsutu yedehu bil-leyli liyetûbe musi'un nehar ve yebsutu yedehu bin-nehari liyetûbe musi'ul leyli hatta tetlu'a şemsu min mağribiha. Allahu Teala güneş batıdan doğuncaya dek gündüz günah işleyen tevbe etsin diye rahmet elini geceleyin yayar. Gece günah işleyen de tevbe etsin diye rahmet elini gündüz yayar. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu'dan gelen rivayette şöyle dedi kendisi. Men sâmed dehra dayyakallahu aleyhi cehenneme hatta yekûne adyaka min tis'ine. Kim bütün zamanı oruçlu geçirirse, bütün yılı yani, Allahu Teala cehennemi ona bir el sıkımından daha da daraltır. Hemmam şöyle dedi, Eban'a Katade hadisi merfu olarak rivayet etmedi dedim. Eban da onu benim evimde bana merfu olarak rivayet etti. Yani bir önceki hadisin bir benzerini Efendimiz Aleyhisselam'dan zaten Aleyhisselatü Vesselam'dan duymayan bir sahabinin böyle bir ifadeyi kullanması doğru olmaz. Bu hükmen merfudur.
Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Meselul mu'minillezî yakra'ul Kur'âne meselul utrucceti ta'muhâ tayyibun ve rihuhâ tayyibun ve meselul mu'minillezî lâ yakra'ul Kur'ân kemeselir rayhâneti rihuhâ tayyibun ve ta'muhâ murrun ve meselul fâcirillezî lâ yakra'ul Kur'âne kemeselil hanzaleti ta'muhâ murrun ve lâ riha leha. Kur'an okuyan müminin misali turunç gibidir. Onun tadı da hoştur, kokusu da hoştur. Kur'an okumayan mümin ise reyhan gibidir. Kokusu hoştur, tadı acıdır. Kur'an okumayan günahkarın misali ise Ebu Cehil karpuzu gibidir. Onun tadı acıdır, kokusu da yoktur. Yine Ebu Musa el-Eş'ari'den gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kemula minel ricali kethirun ve lem yekmul minen nisai illa Meryemu ibnetu İmran ve Asiyetu imra'atu Firavun ve fadlu Ayşete alen nisa ke fadli theridi ala ta'ami. <clears throat> Erkeklerden birçok kimse olgunluğa erişti. Kadınlardan da ancak İmran'ın kızı Meryem ve Firavun'un karısı Asiye olgunluğa erişti. Ayşe radıyallahu anh'ın <clears throat> diğer kadınlara üstünlüğü tiridin diğer yemeklere olan üstünlüğü gibidir. Tirit yemeği tabi önemli ve Arabistan bölgesinde en değerli, en önemli yemeklerinden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe'nin diğer kadınlara üstünlüğü tiridin diğer yemeklere olan üstünlüğü gibidir. Yine başka hadislerden Hazreti Hatice ve Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın faziletiyle alakalı da hadisleri daha önce okumuştuk. Ebu Musa radıyallahu anh'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İthnâni femâ fevkahuma cemaatun. İki kişi ve daha fazlası cemaat sayılır. Yani hem normal cemaat sayılır hem de namazda iki kişiyle cemaat olunur. Yani birisi imam, birisi cemaat olabilir. Yine Ebu Musa'dan gelen rivayette Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men ahabbe dünyahu adarra bi ahireti ve men ahabbe ahiretehu adarra bi dünya feâsiru mâ yebqa ala mâ yefna. Dünyasını isteyen ahiretine zarar verir. Ahiretini isteyen dünyasına zarar verir. Siz baki kalanı fani olana tercih edin. Yani siz ahireti dünyaya ne yapın? Tercih edin. Önceliğiniz ahiret olsun. İbn Abbas'ın müsnedine geldik radıyallahu anhu. Şöyle dedi. Kâle qîle ya Resulallah eyyul edyâni ahabbu ilallahi azze ve cel? Kâle el hanifiyyetu semha.
Ey Allah'ın elçisi, dinlerin hangisi Allah'a daha sevimlidir? Aslında dinlerin daha sevimli derken yani dini yaşamada hangisi daha iyidir, hangisi daha güzeldir, hangisi Allah'a sevimlidir anlamında. Efendimiz Aleyhisselam da itikatta batılı reddedip hakka yönelmiş, amelde de kolaylık gösteren İslam dinidir dedi. Yani İslam dini <clears throat> hem kolay, hem hoşgörülü, orta yollu olanı, onun için Müslümanın Allah Celle Celaluhu'ya sevimli olanını yapması gerekir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. İgtesele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min cenabetin fera'a lem'aten ala menkibihi lem yusibhel ma. Kâle fe'asara şa'rahu aleyha ve mesahaha bihi. Resulullah Aleyhisselam cünüplükten gusletti. Sonra omuzunda su isabet etmemiş bir kuruluk gördü. Saçını oraya sıktı, yani saçının suyunu sıktı ve orayı o su ile sıvazladı. Din kolaylık dini. Yani gerçekten bu hadisten sonra bu hadisin gelmesi de çok önemli. Allah hepsinden razı olsun. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Ma'iz ibn Malik hîne atâhu feakarra indehu bizina lealleke qabbelte ev lemeste. Kâle la. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efenikteha? Kâle na'am. Feemara bihi ferucime. Maiz bin Malik radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam'a gelip zina ettiğini onun yanında itiraf ettiğinde Resulullah Aleyhisselam ona belki sadece onu öpmüşsündür ya da dokunmuşsundur dedi. O da hayır dedi. Resulullah Aleyhisselam onunla ilişkiye girdin mi dedi. Onunla yani cinsel ilişkiye girdin mi dedi Aleyhisselam. O da evet dedi. Bunun üzerine onun hakkında emretti. O da rejim edildi. Yani Aleyhisselatü Vesselam önce acaba sen belki sarılmışsındır. Belki sen onu öpmüşsündür. Yani bu böyle zina, belki zinayı böyle anlıyorsun. Efendimiz Aleyhisselam başka hadise uzun her şey soruyor Aleyhisselatü Vesselam. Şunu yaptın, belki şunu yaptın diyor. Aslında o itirafından Aleyhisselatü Vesselam vazgeçirmek istiyor. O yok ben bunu yaptım diyor. Aleyhisselatü Vesselam sen gerçekten Aleyhisselatü Vesselam sinkaf ifadesini kullanıyor ona. Diyor ki sen bunu böyle mi yaptın diyor. O da evet diyor. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam recim edilmesine karar veriyor. İbn Abbas radıyallahu anhum'an rivayeti Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. El hinsaru vel ibham sevâun. Diyette serçe parmak ve baş parmak hakkında verilen ceza aynıdır. Yani bir kimse baş parmağı da kesse, bu çok önemli. Bunu da kesse, yani adam kesse diyeti aynıdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İbn Abbas radıyallahu anhum'an rivayeti şöyle dedi. Kânet li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem mukhaletun mukhulatun yektahilu biha inden nevmi thelâsen fi kulli aynin. Resulullah Aleyhisselam'ın bir sürmedanlığı vardı. Uyuyacağı zaman onun da her gözüne 3 defa sürme çekerdi. <clears throat> Aleyhisselam geceden demek ki çekiyordu, sabahleyin de onu siliyordu. İbn Abbas radıyallahu anhum'an rivayeti, Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Hayru yevmin tehtecimûne fihi seb'a aşrete ve tis'a aşrete ve ihde ve işrin. Kâle ve mâ marartu bi mela'in minel melâiketi leylete usriye bi illa kâlu aleyke bil hicameti ya Muhammed. Hacamat yaptığınız günlerin en iyisi hicri ayların, mesela hicri kameri aylar dediğimiz Recep ayı, Şaban ayı, mesela bundan önceki Cemadiyel evvel, Cemadiyel ahir, bunlar ne oluyor? Bunlar hicri kameri aylar oluyor. Bu ayların 17'si, 19'u ve 21. Mesela bugün neydi? Recep ayının 16'sıydı. Yarın 17'si işte. Onun gibi düşünün. Yine şöyle dedi aleyhisselam, miraca çıkarıldığım gece uğradığım bütün melekler topluluğu bana ey Muhammed aleyhisselam hacamat yapman gerekir dediler. Ya da başka rivayetlerde ümmetine söyle hacamat yaptırsınlar ama burada aleyhisselama kendisine sana hacamat yapmayı tavsiye ediyoruz demişler. Yine İbn Abbas'tan gelen rivayette Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men vecettumuhu ya'melu amele kavmi Lutin faqtulul fa'ile vel mef'ule bihi ve men vecettumuhu kad ata behimeten faqtuluhu vaqtulul behimete ma'ahu. Lut kavminin amelini yapan, bir erkeğin bir erkekle ilişkiye girdiğini gördüğünüzde yapanı da yapılanı da öldürün. Bir hayvana ilişki için yaklaşanı gördüğünüzde onu da öldürün. Onunla birlikte olan o hayvanı da, yani o hayvanı da ne yapın? Onu da öldürün buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yine İbn Abbas'tan gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. يَقْطَعُ صَلَاةَ الْحِمَارُ وَالْكَلْبُ وَالْمَرْأَةُ الْحَائِضُ وَالْيَهُودِيُّ وَالنَّصَارَ وَالْمَجُوسُ وَالْخِنْزِيرُ. قَالَ وَيَكْفِيكَ إِذَا كَانُوا مِنْكَ عَلَى قَدْرِ رَمْيَةٍ بِحَجَرٍ لَمْ يَقْطَعُوا صَلَاتَكَ. Kişinin namazı kişinin önünden geçen eşek, köpek, hayızlı kadın, Yahudi, Hristiyan, Mecusi ve domuz bozar. Yine şöyle dedi, eğer bunlar senden bir taş atımlık uzaktaysa senin namazını bozmazlar. Anlaşılan şu, kişi namaz kılacağında önüne ne yapacak? Bir sütre koyacak ve o sütreden dolayı ne yapacak? Önünden geçenler ona zarar vermeyecek. Bunu da ne yapmamız lazım? Yani namaz kılarken önlemimizi alacağız. Birisi önümüzden geçmesin. Hem o günahkar olup hem de biz ne yapmayalım? Namazımıza zarar vermiş olmayalım. Hele hele bu camide daha fazla dikkat edelim. Yani bir kimse camide namaz kıldığında insanların önünden geçebileceği bir yere ne yapmasın? Durmasın. Ya duvara yakın bir yerde dursun, ya direklere yakın bir yerde dursun, ya da önüne bir şey koysun, o şekilde namazını kılsın. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.